Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Victor kıyafetinde bu PUBG'de kıyafeti veren insanları test edeceğiz. Bayraktan gideceğiz hepsini. Şu şekilde bayrağa bir girelim. Hemen şöyle birini ha, gitti. Şuna girelim. Bu arada arkadaşlar Royal Pass'larında da bakacağız. Kaç tane Royal Pass? Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Kim emülatör lan? Emülatör kim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir şey soracağım size.
Kardeş sor.
Sizce bakın bu oyunda dış görünüş yani kostümler önemli mi?
Önemli. Çık git hadi takımdan.
Bence önemli değil.
Neden?
Yeni taktik mi bu çocukların bayraktan atılmaması için he? Merak ettim.
Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapıyorlar. Şunu gördük. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir şey soracağım.
Bir şey soracağım.
Evet.
Sizce bu oyunda bir dakika, birisinden benim sesim yankı yapıyor.
Sizce bu oyunda bir dakika, birisinden benim sesim yankı yapıyor.
Kapatabilir mi sesini acaba? Heh.
Kapat.
Tamam. Şimdi sizce bu oyunda dış görünüş yani kostümler çok önemli mi bir? Gördüğünüz gibi bunları da attım. Şöyle geliyoruz. Şuna girelim.
Bu ne ama?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aa, şey olduğu için. Büyük olsa onu soracaktım. Şöyle bir şey diyemem. Şu nasıl doluyor? Atıldık direkt. Demek ki o yüzden doldu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne olur. Aa, attı zaten, ben çıkıyordum tam. Tıkladım, o atmıyor. Rütbesi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir şey soracağım.
Hı hı.
Sence bak bu oyunda dış görünüş önemli mi?
KD önemli, dış görünüş değil. Bence. Kendi fikrimce.
Yani ben gidip istesem şöyle de olabilirim. Değil mi? Yani dış görünüşe önem veren kişiler var ya, çok sinir bozucu. Gelip gelip böyle Victor'ları atıyorlar ya bir de bize özellikle. Kolay gelsin. Ben gidip arkadaşlar böyle de olabilirim. Yani rastgele bir kostüm yaptım güzel durur diye belki. O yüzden biz gene tak giyelim üstümüzü. Bayrağa tıklıyoruz. Selamünaleyküm. Mikrofonları yok. Şimdi şuradan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım. Oda kartın var mı senin?
Abi var da bir dakika bir şey soracağım.
Buyur.
Sizce bakın bu oyunda dış görünüş çok önemli. Size önemli mi yani?
Bana önemli değil.
Tamam, teşekkür ederiz cevabın için.
Oda kurar mısın bize?
Bir dakika dur.
Ben seni
Arkadaşlık olayım da şuna. Sonra gidelim şuna.
Akşam akşam 7 8.
Selamünaleyküm.
Evet, tamam.
Az.
Bir şey soracağım.
Victor. Victor.
He.
Sizce bu oyunda dış görünüş önemli mi?
Ne?
Ne?
Sizce bu oyunda dış görünüş önemli mi?
Yes.
Hayır.
Tebrik. Teşekkürler cevabın için. <laughs> İşte böyle insanlar oluyor bazen. Nadir ama. Şuna giremiyormuş. Uyumsuzmuş.
Kolay.
Kola di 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 di.
Selamünaleyküm.
E-sporcu geldi arkadaşlar.
Ya abi yapmayın şunu. Gireceğim ama. Selamünaleyküm. Mikrofon var mı? Yok mu? Tamam. Hay ama ya. Aha. Selamünaleyküm.
Ben takımdan atsana.
O da onda takımdan alsana acaba.
Selamünaleyküm. Bir şey diyeceğim. Bir şey soracağım. Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Ya Rabbi ya Resulallah, adam iki açık ses geliyor. Selamünaleyküm.
Ay.
Bir şey
Öldüremedim ya la.
Selamünaleyküm. Bir şey
Aleykümselam.
Aleykümselam.
soracağım.
Uy.
Selamünaleyküm. Ah, çıldıracağım. Selamünaleyküm. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Mikrofonun var mı? Mikrofonun var mı?
Buyur kardeşim.
Ha, şimdi sorabilir miyim soruyu?
Sor bak.
Abi sence bu oyunda dış görünüş önemli mi?
Değil tabii.
Teşekkürler abi. Şeyin için. Sen arkadaşlık yolladım, sonradan renk kasarız beraber. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatta bir iki kişiye daha gideyim. Biraz daha şey olsun. Nerede? Selamünaleyküm. Gördünüz. Son bir tane daha şuna gireyim. Selamünaleyküm. Maça girdim. Çıldıracağım ya. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla hazır çekeceğim diye maça girdim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar size şunu diyeyim ki hiçbir zaman böyle kıyafet ayrımcılığı yapmayın lütfen. Bu özellikle bu oyunda. Her önüne gelen insanları atmak zorunda mı ya? Ya bakın abi, ben de bunu giyebilirim.
Ya şu an takmayın kafaya giyeceğim şeyleri. Bak bunu giyebilirim arkadaşlar. Bunu giyebilirim. Ama lütfen şu kıyafet ayrımcılığını yapmayın arkadaşlar. Lütfen. Size bak PUBG'de böyle duyuru yapıyorum bak size. Lütfen kıyafet ayrımcılığı yapmayın. Bu çocukların da üzülmeye hakkı yok, üzmeye hakkınız yok yani. Ben her dakika almıyorlar diye sinirim bozuluyor ya. Yani abi lütfen yapmayın ya. Arkadaşlar bu video böyle oldu maalesef. Yani maalesef diyorum, bu videomuz bu kadarlıktı arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olup like atıp videoya yorum yaparsanız beğeneceğim. Yorum yapanları bu videoda. Bir de arkadaşlar lütfen tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen ayrımcılık yapmayın. Bu videomuzda bu kadar. Kolay gelsin.